Merhaba değerli arkadaşlar, bu dersimizde vektörel çarpma konusuna geçebiliriz. A ve B vektörlerimiz olsun. Bu iki vektör arasındaki açı teta olsun arkadaşlar. A ve B vektörünün vektörel çarpımı, bakın bu işaret vektörel çarpmayı gösteriyor. Eşittir A'nın büyüklüğü çarpı B'nin büyüklüğü çarpı sinüs teta olarak yazabiliriz. Bakın eşitliğin sağ tarafına baktığımız zaman burası skaler. Eşitliğin sol tarafında ne olması gerekiyor? O halde bir skaler olması gerekiyor ama arkadaşlar A ve B vektörlerinin vektörel çarpım sonucu bir vektördür. O halde eşitliğin sağ tarafı skaler ise sol tarafının da skaler olması gerektiğine göre sol tarafta vektörel çarpımın büyüklüğünü kullanmam gerekiyor. Peki bu teta açısı üzerinde biraz durmak istiyorum arkadaşlar. Bakın o iki vektör başlangıç noktalarında, yani bu noktada birleşmişken iki vektör arasındaki açıyı tanımlıyoruz. Bu açı teta'dır. Skaler çarpımında A'nın büyüklüğü, B'nin büyüklüğü çarpı teta olarak yazmıştık. Bakın burası nedir? Skaler bir büyüklüktür. Zaten iki vektörün skaler çarpımının bir skaler olduğunu görmüştük. Evet, burada e, büyüklük içerisine yazmama gerek yok. Evet, birinci özelliğimiz bu olsun arkadaşlar. İkinci olarak da arkadaşlar diyelim ki bir C vektörü A ve B vektörlerinin vektörel olarak çarpımı ise C vektörü A vektörünün ve B vektörünün olduğu düzleme diktir. Bu halde bakın A vektörünü çizdim, B vektörünü çizdim. Her ikisi de sayfa düzleminde, öyle değil mi? O halde C vektörü ne olacak? Ya sayfa düzleminden dışarı doğru ya da sayfa düzleminden içeri doğru olacak. Bir vektörün sayfa düzleminden dışarı ya da içeri olduğunu göstermek için kullandığımız işaretler var. Bu işaret sayfa düzleminden dışarı doğru vektörü gösterir. Bu işaret ise sayfa düzleminden içeri doğru olan vektörü gösterir. Ve A ve B vektörleri arasındaki açıyı da teta ile gösterdik. Peki C vektörünün yönünü nasıl bulabilirim? Kuralımız var arkadaşlar. Birinci kuralımız sağ el kuralı dediğimiz bir kural var. Eminim daha önce duymuşsunuzdur. Çizimin konusunda şimdiden beni bağışlayın. Öyle çizelim arkadaşlar. İşaret parmağımız Tabii şunun birazcık daha uzun olması lazım. İşaret parmağımız, orta parmağımız, bu da baş parmağımız olmak üzere arkadaşlar. Vektörlerimizi gösterelim. Bu A vektörümüz olsun arkadaşlar. Evet, A vektörümüz. Bu da B vektörümüz olsun. Ve ikisinin arasındaki açı neresi arkadaşlar? Onu da şöyle gösterelim. Şu açı değil mi? Şu açı. Bu da teta açısı olmak üzere. C vektörünün yönünü arkadaşlar baş parmağımız gösterir. Bu da C vektörümüz. Bakın A vektörümüzü işaret parmağımız gösterdi. B vektörümüzü orta parmağımız gösterdi. Bu durumda baş parmağımız ise C vektörünün yönünü gösterir. O halde C vektörü, A vektörü ve B vektörünün çarpımıydı. Bakın şeklimize göre A vektörümüzü çizecek olursak şöyle bir vektör. B vektörümüzü çizecek olursak böyle bir vektör. Baktığım zaman arkadaşlar şu açıyı teta olarak gösterdik. O halde C vektörünün yönü A ve B vektörü sayfa düzleminde ise C vektörünün yönü hangi yönde olacak? Ekrandan dışarı doğru, sayfadan dışarı doğru olacak. O halde C vektörünün yönünü bu şekilde çizebilirim arkadaşlar. Peki C vektörünün A ve B vektörünün olduğu düzleme dik olduğunu söyledik. O halde arkadaşlar C vektörü dik A, C vektörü dik B olacaktır. Peki C vektörü ve A vektörü birbirlerine dik ise C vektörü ve A vektörünün skaler çarpımı bize ne getirir? A vektörünün büyüklüğü, C vektörünün büyüklüğü çarpı aralarındaki açıydı. Açı kaç derece oldu? C ve A birbirlerine dik olduğuna göre doksan derece olduğuna göre C ve A vektörünün skaler çarpımı bize sıfır getirecek. Benzer şekilde C vektörü ve B vektörünün skaler çarpımı yine teta açımız doksan derece olduğundan sıfır getirecektir. Beşinci madde olarak A E kuralını uyguladığınızda göreceksiniz ki A ve B vektörel çarpımı eşittir eksi parantez içinde yazalım. B vektörel çarpımı A olduğunu sağ el kuralını uyguladığınız zaman görürsünüz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birim vektörlerin vektörel çarpım sonuçları ne oluyor? Bir de ona bakalım. Birim vektörlerimizi çizelim. X eksenimiz, Y eksenimiz, Z eksenimiz. X ekseni yönündeki birim vektörümüz I, Y ekseni yönündeki birim vektörümüz J, Z ekseni yönündeki birim vektör de K olduğunu biliyoruz. I, J, K vektörlerimizi gösterdik. Şimdi I vektörü ve I vektörünün vektörel çarpımına bakalım. Bu ne eşitti? I vektörünün büyüklüğü çarpı I vektörünün büyüklüğü çarpı sinüs kendisi olduğuna göre aradaki açı ne olmuş oldu? Ki aynı vektörün vektörel çarpımı ne getirmiş oldu? Aradaki açı sıfır olunca sıfır değerini getirdi. Benzer şekilde arkadaşlar J ve J'nin vektörel çarpımı sıfır, K ve K'nın vektörel çarpımı sıfır değerini getirecektir. Peki I ve J'nin vektörel çarpımına bakalım arkadaşlar. I ve J'nin vektörel çarpımının sonucu I ve J'nin olduğu düzleme dik olması lazım. Bakın I ve J'nin olduğu düzlem hangi düzlem? Bu düzlem zaten şekil bize diyor ki bu düzleme dik olan vektör K vektörüdür diyor, değil mi? Aynı zamanda sağ el kuralını uygulayarak da I'den J'ye doğru, doğru saat yönünün tersine döndüğümüzde K vektörüne ulaşıyoruz. Sağ el kuralını uyguladığınızda bunu göreceksiniz. Ve beşinci maddenin sonucu olarak da J ve I'nin vektörel çarpımını getirecek? Eksi K'yı getirecek. J ve K'nın vektörel çarpımı ne getirir? Bakın J ve K'nın olduğu düzlem hangi düzlem? Bu düzleme dik olan vektör hangi vektör? Şekilden de görüyorsunuz. I olduğunu görüyoruz. Yine sağ el kuralını uygulayarak da bunun I vektörü olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun tersi beşinci madde sonucu olarak eksi i'ye eşit olacaktır. Ne kaldı? Evet, K çarpı i'ye bakalım. K ve i'nin olduğu düzlem, şu düzlem bakın. Dolayısıyla bu da J vektörünü getirecektir. Tersi eksi işaretiyle eksi J olarak buluruz arkadaşlar. O halde şimdi artık iki vektörü vektörü olarak çarpmaya hazırız. Bakalım A vektörümüzü yazalım bileşenleriyle. Benzer şekilde B vektörünü yazalım.
Ve bu iki vektörü vektörel olarak çarpalım. Evet, önce ilk terimi çarpalım bakalım ne gelecek? A X, B X, I vektörel çarpım I gelecek. Hemen yukarıda görmüştük. I vektörel çarpım I bize ne getirdi? sıfır. Evet. İkinci terimimiz A X, B Y, I vektörel çarpım J. Bu bize K vektörünü getirdi. Peki üçüncü terim I vektörel K çarpımı geldi. Bu da bize ne getirdi? Eksi J getirdi. Peki ilk satırımız bitti. Peki ikinciye geçelim. Bu çarpımı yapalım bakalım. A Y, B X, J vektörel çarpım I getirdi. J vektörel çarpım I eksi K getirecek. Artı bundan sonraki terim bu. Yazalım. A Y, B Y, J vektörel çarpım J. Bu da ne getirmişti? sıfır. Peki üçüncü terimimiz A Y, B Z, J K. Vektörel çarpım K ne getirdi bize? I vektörünü getirdi. Evet. Buraya başlayalım. Kırmızıyla yapalım, karışmasın. Evet, bu çarpımı yapalım şimdi. A, Z, B, X, K, I. K vektörel çarpım I. K vektörel çarpım I bize ne getirecek? J getirecek. Peki bundan sonraki terim, evet, bu çarpım bize ne getirdi? A, Z, B, Y, K vektörel çarpım J. K vektörel çarpım J bize ne getirdi? Eksi I getirdi. Peki bundan sonraki terime bakalım. O da bu. O halde A, Z, B, Z vektörel çarpım K, bu da bize ne getirdi? sıfır getirdi. Eşitliğimizi toparlayalım bakalım. İ parantezinde olanları bir yazalım. A, Y, B, Z yani bu terim. Bir de I, evet burada var. Eksi A, Z, B, Y oldu. Peki eksi J parantezinde yazayım. Terimimiz var. A, Z, B, X. Eksi öbür J nerede? Evet burada. A, X, B, Z. Evet, bir terimimiz daha var. K'lar nerede? Evet, pozitif olan burada. A, X, B, Y eksi Evet, diğer terimimiz de burada A, Y, B, X. Neydi bu eşitlik? A vektörel çarpım B eşitliği olarak böyle bir eşitlik bulduk. Evet. Gördüğümüz gibi sonuç bir vektör mü? Evet. I bileşeni, J bileşeni, K bileşeni olan bir vektör. Eğer A ve B'nin I, J, K bileşenlerinin hepsi varsa sonuç vektörünün de I bileşeni, J bileşeni ve K bileşeni olduğunu gördük. Evet, burada biraz sanki hata yapma ihtimalimiz fazla gibi. Onun için ikinci bir yöntemimiz daha var. Bu yöntem birinci yöntem olsun. İkinci yöntemimizde arkadaşlar determinant metodunu kullanıyoruz. C vektörümüz A ve B vektörlerinin vektörel çarpım sonucu ise bir determinant yazıyoruz. İlk satırda I vektörü, J vektörü ve K vektörü var. İkinci satırda ilk yazılan vektör hangi vektör? A vektörü. O halde ikinci satıra A vektörünün katsayılarını yazacağım. A X, A Y, A Z. İkinci satıra da B vektörünün katsayılarını yazacağım. B X, B Y, B Z. Şimdi bu determinant bakalım nasıl hesaplayacağız? Eşittir. İlk önce i'nin olduğu satır ve sütunu kapatacağım. Şöyle çizerek gösterelim. İ'nin olduğu satır ve sütunu kapattım. Evet, bunlara sütun diyoruz. Bu birinci sütun. Bu ikinci sütun. Bu da üçüncü sütun. Burası birinci satır. Burası ikinci satır. Burada üçüncü satır olarak adlandırılıyor. Şimdi bakın, i'nin olduğu satır ve sütunu kapattım. Ve eşitliğimizi yazıyoruz. Önce şablon kuruyoruz arkadaşlar. Şablonum şu olsun. I parantez eksi J parantez artı K parantez şablonu kur ve denklemi yaz. Sloganımız bu olsun. Evet, şablonumuzu kurduk ve parantezi dolduruyoruz. I parantez, bakın önce şu çarpımı yapıyorum. A, Y, B, Z. Sonra şu çarpımı yaparken eksi geliyor. Eksi A, Z, B, Y. Evet. Şimdi J'nin olduğu satır ve sütunu kapatalım. Kapattık. Ve şimdi ilk önce şu çarpımı yapıyorum. A, X, B, Z.
Eksi. Sonra da şu çarpımı yapıyorum. A Z B X. Evet. Şimdi de K'nın olduğu satır ve sütunu kapatacağım. Kapattık. Evet. Önce bu çarpımı yapacağım. A X B X eksi A Y B X. Bakın yukarıdakiyle aynı sonucu bulduk mu? Evet. Baktığımız zaman aynı sonucu bulduk. Burada hata yapma ihtimaliniz biraz daha az. Şuradaki eksi işaretini unutmayın. Bakın eksi parantez içine yedirmedim. Eksi J parantezine yazdım. Şimdi eksi J parantezinde yazmasaydım arkadaşlar, bakın eşitliğimiz ne olacaktı? Şimdi artı yapalım. Bu eksi, bu artı olsun. Baktığımız zaman ilk önce A Z B X çarpımı yapmış olduk. Yani şu çarpımı yapmış olduk. Ama biz kuralımız gereği ne dedik? Önce sağa doğru olan çarpımları yapalım dedik. Dolayısıyla oradaki karışıklığı önlemek için arkadaşlar burayı eksi işaretini biz başa aldık. Böylelikle gösterelim. Önce bu yöndeki çarpımları yapıyoruz. Sonra ne yöndeki çarpımları yaptık. Şayet dediğim gibi buraya artı yapsaydık, o zaman önce bu yöndeki çarpımı yapmış olacağız. E, karışacak, hata yapma ihtimaliniz artacak. Onun için burayı eksi j parantezinde yazdım arkadaşlar. İşaretlerimizi düzeltelim. Evet. Böylelikle eşitliğimizi bulmuş olduk.